Türkiye'nin yakın tarihine kazınan acı bir olay. Pınar Gültekin, yirmi yedi yaşında, genç bir üniversite öğrencisiydi. Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi'nde iktisat okuyordu. Hayalleri, umutları ve yaşamak istediği bir gelecek vardı. on altı Temmuz iki bin yirmi günü bir anda ondan haber alınamadı. Telefonuna ulaşılamıyordu. Arkadaşları ve ailesi endişeyle onu aramaya başladı. Kayboluşunun ardından geçen günler büyük bir sessizlik ve korkuyla geçti. yirmi bir Temmuz günü ise acı haber geldi. Pınar, Muğla'nın Ula ilçesinde, ormanlık bir alanda, bir varilin içine konulmuş, üzerine beton dökülmüş halde bulundu. Cinayet kısa sürede aydınlatıldı. Katil, Cemal Metin Avcı isimli bar işletmecisiydi. İddialara göre daha önce Pınar'la ilişkisi vardı. Onu öldürdüğünü itiraf etti. Mahkeme önce ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası verdi. Ancak daha sonra haksız tahrik indirimi uygulandı. Ceza yirmi üç yıla indirildi. Bu karar Türkiye'nin dört bir yanında büyük bir öfkeye yol açtı. Kadın örgütleri sokaklara döküldü, adalet arayışı daha da büyüdü. Pınar Gültekin'in adı kadın cinayetlerine karşı verilen mücadelenin sembollerinden biri haline geldi. Onun hikayesi sadece bir cinayet dosyası değil, Türkiye'de kadınların yaşam hakkı mücadelesinin bir simgesidir. Pınar Gültekin yirmi yedi yaşındaydı ve biz bir kez daha haykırıyoruz: Kadınlar öldürülmesin.